Yavru kedilerin ısırarak oynamaları, birkaç farklı nedenleri. Oyun ve keşif. Yavru kediler dünyayı keşfetmeyi öğrenirken çevrelerindeki nesnelere, insanlara veya diğer hayvanlara dokunarak ve ısırarak etkileşim kurarlar. Bu, çevrelerini tanıma ve motor becerilerini geliştirme sürecinin bir parçasıdır. Diş çıkarma. Yavru kediler diş çıkarma dönemlerinde diş etlerinde rahatsızlık hissedebilirler. Bu rahatsızlık, diş etlerini rahatlatmak için çevrelerindeki nesnelere veya oyun arkadaşlarına ısırma davranışına yol açabilir. Sosyalizasyon. Yavru kediler, kardeşleri veya anneleriyle oyun oynarken ısırma davranışını öğrenebilirler. Bu, sosyal becerilerini ve sınırlarını anlama sürecinin bir parçasıdır. Kediler, oyun sırasında birbirlerini ısırarak ve tırmalayarak sınırlarını belirlerler. Enerji boşalımı. Yavru kediler genellikle oldukça enerjiktir ve oyun oynamak için fazladan enerjiye sahiptirler. Isırma, onların bu enerjiyi boşaltmasına yardımcı olabilir. Oyun sırasında ısırarak oynamak, onların fiziksel olarak aktif olmalarını sağlar ve aynı zamanda avlanma içgüdülerini tatmin etmelerine yardımcı olur. Saldırganlık veya savunma. Bazı durumlarda, yavru kediler ısırarak oynarken saldırganlık veya savunma içgüdülerine yanıt verebilirler. Özellikle oyun sırasında kendilerini tehdit altında hissetmeleri durumunda veya sınırlarının ihlal edildiğini düşündüklerinde ısırabilirler. Bu durum genellikle agresyon olarak değil, sınırlarını belirleme ve kendilerini koruma amacıyla gerçekleşir. Yavru bir kedinin ısırma davranışı normaldir ve çoğu zaman geçici bir süreçtir. Ancak ısırma sürekli ve zarar verici hale gelirse, bu durum ileride problemlere yol açabilir. Bu durumda bir veteriner veya kedi davranışı uzmanından yardım almak önemlidir. Yavru kedinizi sağlıklı ve mutlu bir şekilde büyütmek için ona oyun oynamak, uygun oyuncaklar sağlamak ve sosyalizasyon sürecini desteklemek önemlidir. Aynı zamanda ona sınırlarını öğretmek ve istenmeyen davranışları önlemek için sabırlı ve tutarlı bir şekilde eğitmek gerekmektedir. Yavru bir kedinize, ona ısırma davranışını engellemek için uygun oyun oyuncakları sağlayabilirsiniz. Ayrıca yavru kedinize sınırlarını öğretmek için kısa ve yumuşak "hayır" ifadeleri kullanabilir ve ısırma davranışı gerçekleştiğinde oyuna son verebilirsiniz. Unutmayın ki yavru kediler büyüdükçe bu davranışı genellikle azaltır ve oyun sırasında daha az ısırma eğilimi gösterirler.